Ya bu sapık Alihan muhabbetini ben gördüm ama uzağım bu meseleden ya. Ne tam olarak bilmiyorum yani. İki video kaçırmışız bu arada. Bir önceki videosunu da izlemedik.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye Sinir Hastalıkları
Osurgan otu video mu attı? Tamam, bakacağım ona da.
Merkezi'ne hoş geldiniz. Yine karşımıza bir hasta çıktı. Alihan isminde.
Arkadaşlar Godzilla ile ilgili bütün bilgilere sahibim. Bana niye bilgi veriyorsunuz oğlum? Ben zaten bu işin içindeyim ve sürekli bunu yani takip ediyorum. Sürekli sizi bilgilendiriyorum. Siz neden beni şu an bilgilendirmeye çalışıyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum ama ben biliyorum zaten. Gerekli her şeyi de yapıyoruz. Sıkıntı yok. Yarın yayınlayacağım inşallah.
Hepinizin olaydan haberdar olduğunu düşünüyorum ancak olaydan haberdar olmayanlar için video falan bırakamayacağım çünkü gerçekten YouTube topluluk kurallarının kaldırabileceği içerikler yok. Kısaca özet geçmek gerekirse Alihan isminde biri çıkıp geçtiğimiz günlerde birçok değerimize küfür etti, aşağıladı. Bunları zaten görüyorduk, Atatürk'e, Türk bayrağına falan hakaret edenleri, ancak bu olayda işin içine farklı şeyler de girdi. Özellikle Özgecan hakkında yaptığı yorumlar, bazı itirafları falan filan birçok insanı ayağa kaldırdı ve herkes bu konu hakkında konuşmaya başladı. Ben olayların biraz daha sonuçlanmasını bekledim. Hala tam sonuçlanmış değil. Ancak yine de olay hakkında konuşabileceğimiz bazı veriler birikti. Şimdi çocuğun ismi zaten Alihan ve on sekiz yaşından küçük biri.
Bu çocuk Atatürk'ü falan küfür ediyormuş değil mi? Türk bayrağını yırtıyormuş değil mi? Doğru mu?
Daha da önemlisi Türkiye'de, İstanbul'da yaşıyormuş. Hatta Kağıthane'de. Ben bu tarz bir şey beklemiyordum. Yurt dışından biri diye düşünmüştüm.
Bana yakın, vallahi gidip döverim ha.
Dün evine yapılan baskın sonucunda gözaltına alınmış ve bugün de akıl sağlığının yerinde olup olmadığını anlamak amacıyla hastaneye götürülmüş. Hastaneye götürülme mevzusu benim de beklediğim bir şeydi. Şimdi dostlar, öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bu ülkede manyak bitmez. Yani bundan bir hafta önce başka bir isim konuşuyorduk. Bundan bir ay sonra başka bir isim konuşacağız ve bunlar sürekli olarak çıkmaya devam edecek.
Maalesef evet.
Alihan dediğimiz şahıs da bunlardan bir tanesi. Şimdi ben doktor değilim. Bu çocuğun sağlığı ne durumdadır bilmiyorum. Yani elbette psikolojik rahatsızlıkları olduğu kesin. Ancak tabii ki bunların da düzeyleri var. Ne kadar deli bu çocuk ya da deli taklidi mi yapıyor? Ben bu konuda şunu da düşündüm arkadaşlar. Birazcık böyle dayıların komplo teorileri gibi olacak ancak çocukta fark ettiğim bir şey vardı. Birçok canlı yayınında arkada L G B T bayrağı var. Acaba bu çocuk belli kesimleri kötü göstermek amacıyla birilerinin
Oğlum üç yaşındaki kız çocuğuna tecavüz etti falan yazmayın ya. Üf, iz- okuyunca bile yemin ederim. Tövbe estağfurullah. Eğer öyle bir şey varsa gerçekten bırakın idamın, hani gerçekten işkence etsinler yani. Harbiden. Ben işkenceyi falan böyle şeylerden böyle nefret ediyorum ama yani eğer öyle bir şey varsa gerçekten edilmesi lazım. Gerçekten böyle hani yedirilmesi lazım. Kesip kesilip böyle yedirilmesi lazım yani. İnşallah yalandır bu. Bir de yazmayın abi, çok çirkin. Okumak istemiyorum böyle bir şey ya.
maşası olarak kullanılmış olabilir mi? Yani sonuç olarak bazı insanlar bu çocuğu görüp işte L G B T'yi destekleyenler bunlar gibi şeyler söyleyebilir ki bu tür olaylar gerçekten çok fazla var.
Abi hapşırınca yanlışlıkla osurdum hem de salonun ortasında. Tamam da güzel kardeşim, tam olarak biz de neden paylaşıyorsun bunu? Yani niye gereksiz info veriyorsun? Yani bir insan neden çile... Lan bunu, hadi bu eylemi gerçekleştirdin, sonra gidip Vural abinin yayınında bunu mu anlatayım dedin yani. Tam olarak nasıl bir kafaya sahip olduğunu çok merak ediyorum ya. Şurada ciddi bir şey yapıyoruz. Neymiş? Salonun ortasında hapşırırken osurmuş. Yani tam olarak konumuzla ilgisi ne? Ve de bize ne abi yani? Niye bize söylüyorsun bunu ya? Gereksiz info vermeyin ya.
Belli bir grubu kötülemek amacıyla birini maşa olarak kullanıp onun yaptığı suçlardan faydalanmak. Yani dediğim gibi bu sadece L G
Ya bu eylemi gerçekleştirdin, sonra no live'a girip gerçekten bana mı anlatıyorsun bu?
B T düşünebilecek bir kapasitede. Ama şahsın yaptıklarının ona bir getirisi yok. Yani tabii ki kimsenin işine karışmak gibi olmasın ancak bu çocuğun gerçekten ciddi bir sorgulamaya çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkasında çok daha büyük şeyler olabilir. İkinci olarak tabii ki böyle psikopatlar var arkadaşlar. Hiçbir getirisi olmadığı halde insan öldürenler var. Hiçbir getirisi olmadığı halde tamamen zevk almak amacıyla kötülük yapan insanlar var.
Aynen.
Alihan da bunlardan biri olabilir ki bu ihtimalin olması daha yüksek. Aslında birçok şey de ailede bitiyor. Alihan'ın annesi, babası, ailesi, akrabaları bence çok iyi araştırılmalı.